Okey.
Şöyle söyleyeyim size, şimdi siz tarımı çok iyi bilmediğiniz için söylüyorum. Soldaki T7 290 HP, Türkiye'nin ilki, şu anda 3 tane var. Bir tane Urfa'da var, bir tane Rize, bir tane de Trakya'da var. Çok büyük bir traktör yani. Gerçekten çok büyük. Çok büyük olmasının önemi şu. Toprağı çok ağır. 12 ton mertebesinde bile. Uy, canım benim, iyi misin? O araba geçen seneden daha yeni yeni düzeldi.
Ayağında yara var, arka ayağında.
Yeni yeni, bayağı çok kötüydü. Ayağı hiç dokunmuyordu. Şimdi iyi. Çok baskı yapıyor toprağa. Çok baskı ezdiği için de ezdiği yerleri verim haritasında sonra görüyorsun. Yani bu traktörün tarlanın içinde gezmesi sonucunu siz verim haritasında görebiliyorsunuz.
Hı.
Çok etkili.
Olumsuz etkisi var, değil mi?
Olumsuz etkisi. Çünkü toprağı sıkıştırıyor.
Sıkıştırdığı için.
Tabii, havasız
Havasız bırakıyor belki hatta.
Alta geçerek tabaka oluşturuyor.
bırakıyor. Aynen. Çok kötü.
Hmm.
Kök bu sefer büyümüyor.
O zaman mikroorganizmanın çalışmasını bile engelleyebilir.
Olumsuz etkiler, olumsuz etkiler.
Yani büyük her zaman iyi değil anlamında söylüyorum.
Evet, doğru. Hı hı.
Bunu bertaraf etmek için artık alet sistemlere geçildi.
Bunun kullanıldığı alan da vardır herhalde.
Bütün tarla var. Ana makinemiz bu olacak. Bu çekici. Yani şu yanındaki yeşil sarı olan John Deere Mibzer'in bu traktörün beygiri ancak yetiyor. Böyle kılı kılına yani az bile kalıyor gücü esasında. Şimdi diğer makineler, şimdi traktörlerin bir kısmı öbür tarafta. 7070 nerede bakımda mı?
O da diğer tarafta.
Feyzipaşa'da mı? 47.040 da orada. Bakımları bitti mi bütün traktörlerin?
Bir onlar kaldı.
Onları da bir an önce yapalım.
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyi. Bunlar ne olacak abi? İnşallah. Sezona.
20 gün değerlendirelim bakalım.
Sana dokunma.
Ondan sonra yaklaşacağız biz.
Yani o kadar Yaramaz kadar yaptım. Dokunma.
Hayvan gibi.
Şimdi
Arazi
abi.
Şeyleri aynı kişinin aynı şeyi uygulanabilir.
Ve otonom.
Evet.
Bu traktör otonom çalışıyor.
Şey yapılması gerekiyor.
Yani otonom çalışması şu. İçeri biniyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz, her şey kendi. Hiçbir şey dokunmuyorsunuz.
Abi var ya.
Hepsi program. Bu tamamen bir software esasında makinenin içerisinde.
Urfa'da bir şahısta mı var bu?
Urfa'da bir tane çiftlikte bir çalışma var ama kim bilmiyorum. Şimdi bu tanelerin, tanenin hortumu, yani mısırın fiilen, mısır buradan çıkıyor, şuradan çıkıyor. Bu hortumla şu üniteye geliyor. Sistemi anlamanız için söylüyorum. Bu ünite çok basit bir ünite gibi gözüküyor.
Evet, sen buraya gelirsen.
Direkt çıkardım.
Bu ünitenin yaptığı iş, buradan gelen tohumu şu haznenin içine atıyor. Bu hazneden vakum sayesinde temel prensibini anlatmak için söylüyorum.
Hı, tamam. Hmm.
O hazne burası esasında. Buradan geliyor. Burada vakum var. Şuradan vakum olduğu için. Taneler burada tek tek tohumlar bunun üzerine sıralanıyor. Bu elektrik motoruyla dönüyor. Döndükçe buradan, şuradan aşağıya
Tek tek yapıyor.
tohumu veriyor.
İşte mesafeler.
Tohumu verdiği yerde şöyle bir şey var.
Ama yürüyüş mesafesini ayarlıyor mu?
Bir şey soracağım. O delikler mısır tanelerinden.
Tutuyor.
Bu kullandığı yürüyüş mesafesini veriyor mu herhalde?
Bu deliklerin
Şey otomatik ya.
Otomatik değil mi?
Şey hız değişse bile o şey değişmiyor zaten.
şöyle düşünün. Burada bir sığ var. Şunun içerisine vakum uygulanıyor şuradan.
Ha, hıza göre şey yapıyor.
Tabii yani
Evet.
Bu da buradan geliyor zaten.
traktör hızlı da gitse sonuçta o
Şuradan. Şu
Hı hı.
buradaki şeyden otomatik olarak aynı mesafede atıyor yani.
vakum yapıyor. Vakum etkisi yaptığı için bu da buna denk geldiği için buradaki vakum etkisiyle
Tamam, onun hızına göre atıyor.
Hı hı.
buna yapışıyor. Arasına gelenler de devriliyor, dökülüyor.
Hı.
Dolayısıyla iki tane tohum aynı anda hiçbir zaman yere gitmiyor. Hep mesafeleri belli.
Hı.
Şimdi tohum oradan şöyle bir sistem var. Tohum o diskin üstünden böyle geliyor, buraya geliyor. Buradan bir tane tek tek buradan alıyor bu. Ve bu konveyör bandı sayesinde
Çok şey kattığını düşünüyorum dedi. Gelirseniz dedi, işte sahanın içine buyurun gelin dedi. Ya da eğitim var ya, eğitim var ya böyle yer yer olsun. Birisinin içerisine kendi
buradan tohum aşağıya gidiyor. Buradan toprağa düşüyor. Bu tohumu toprağa bırakıyor. Şunun hızı toprağın hızıyla birebir aynı olduğu için tohum düştüğü zaman sekme dahi yapmıyor.
Evet. Aralığı belirliyor.
Böyle tık diye üzerine bırakıyor.
Hı.
Hmm.
Dolayısıyla bizim buradaki hassasiyetimiz 0.7 milimden daha az. Yani biz tohumu her 12.3 santimde, yani 123 milimde bir tohum koy diyorsak ona, o 123 milim, 122 milim veya 124 olmuyor. En fazla artık 0.7 milim ancak hareket edebilir. Çok müthiş bir hassasiyetten bahsediyoruz. Şimdi verim, şimdi dolayısıyla burada verimden bahsederken mekanik olarak baktığın zaman bir kere önce tohumu doğru yere koymak çok önemli.
Düzgün yerleştirmek önemli tabii.
Dolayısıyla yaptığınız hiçbir araştırmada bu denli hassasiyet olamayacağı için bu makine yok ikincisi.
Tohum araları 12 santim mi dediniz?
Hayır, bu tohum arası şeye göre değişir. Bizim Sıraların arası 76 santim, 76.2 santim.
Ne?
Biz bir dekara X miktar tohum istiyoruz. Diyelim ki 10.000 tohum istiyoruz. Dolayısıyla 10.000 tohumu bir dekara atmak için kaç tohum gerekiyorsa orada sıra üstüne ona göre hesap ediyor, koyuyor. Bazen bu mesela sıra arası 1 metre olsaydı belki 8 santimde bir koyacaktı. 70 olsaydı belki 13 santimde bir koyacaktı. 76 ise 12 santimde bir.
Kullanma hızını vurdurdum. Kilometre
Tabii.
Bunu
Hiç değişmiyor yani.
metreye bakıyor. Metreye bakıyor.
11 bin bitki yaparsanız 10 santime düşer.
Metreye göre ister hızlı git, ister yavaş git.
12 bin bitki yaparsanız 13 bin
Yani hız etkilemiyor esas.
Hız etkilemiyor abi.
yaparsanız 9 santime düşer. Yani tamamıyla şeyle alakalı.
Ama o sıklık da verimi etkilemez mi?
Bitki sayısı. Hiç fark etmiyor. Hayır. İki tane tohum. Ve bu genelde ters bilinen bir şey. Türkiye'de yanlış bilinen bir şey. İki tohum dip dibe olsun.
Evet.
Bu sene onun araştırmasını yapalım ve dokümantasyonu da yapacağım. Yan yana düşsünler. Aynı anda çıktıkları zaman ikisi de %100 verim veriyor.
Aa.
Evet. Yeter ki iki tohumun birden besleyecek materyali altına koy.
Besleme iyi.
Koymazsan olmaz.
Besleme.
Hmm. Peki.
Ama biri birbirinden bir tık farklı olsun, öbürünü ot gibi görüp gebertiyor. Yani gebertmiyor ama bir koçan oluşmuyor.
Ama onlar da yarışmak zorunda.
Yarışıyor işte. Herkes yarışıyor.
Değil mi?
Herkes şöyle.
Herkes yarışıyor.
Rekabet.
Şimdi burada, bu daha ilk. Burada şimdi tabii optik sensörler var. Şurada. Bir tohum gitti. Geri geldi diyelim. Buraya eğer tohum çıkıyorsa altına tıkanıklık vardır. Hemen kabinin içerisinde alarm veriyor. Buradan geçen tohum sayısı hız ve koyduğu miktar belli olduğu için kaç tane tohumu koyduğumuzu çok net fiili sayıyoruz. Bu işin bir tarafı. Bunların hepsini işte ben bu hafta esasında full buradaki bakım onarıma ayıracaktım. Hiç randevu vermeyeceğim dedim bu haftaya.
Randevu verilmemiş hali bu.
Evet, yani inanamazsınız nasıl. Çünkü Türkiye'deki birçok insan bu bilgiyi elde etmek için gelip görüşmek istiyor.
Hmm.
Çok vaktimi alıyor. Bu kadar. Şimdi bundan sonra tohumu aşağıya götürdük, koyduk. Tohumu aşağı koyduktan sonra şöyle eğilirseniz aşağıya. Burada tohum şunun biraz daha ötesinde, yani şuradan bir yerden iniyor. Düştükten sonra bu cihaz tohumun üstünden geçiyor. Şu alttaki sensör. Sizin tarafınıza bakarsanız göreceksiniz altında cam var orada, en altında solda.
Şurada.
Evet. Orada 3 ya da 4 tane led var. Onlar işte spektrum analizi yapabilmek için ışığı gönderdiği yer. Oradan bu sensör tohumun üstünden geçerken de algılıyor bir daha. Toprağın rutubeti, organik maddesi, aklınıza gelebilecek her şey. Mesela toprağın içinde giderken saman parçalarını gördüğü zaman onu da uyarıyor. Diyor ki senin açtığın tohum yatağı kirli diyor, pis diyor. İçinde şey var diyor. Çürümeye maruz kalabilecek karbon, işte ne bileyim sap saman vesaire. Dolayısıyla sap saman olduğu zaman havalı kalır. Havalı kaldığı zaman Çimlenme gelişmeyebilir veya geç gelişebilir. Bunların yanı sıra burada mikrogranül gübresi dediğimiz gübrenin atıldığı şu hortumdan geliyor.
Bak. Ne alaka ben de adam indi böyle.
Tam bu tohumu ezdiği şeyin arkasına bunlar da kapama tekerlekleri toprağı açtı, içine tohumu koydu, kapatacak.
Bir şey diyemiyorum yani. Var mı abi falan. Ben çözerim abi. Vereceğim var mı? Yok abi.
Bunlarla kapatıyor. Kapatmadan önce bu starter gübresini attığımız şey.
Var mı Benim arabaya
Müthiş bir fark görüyoruz starter gübresi varla yok arasında.
İndim arabaya. Sonra 7 kilometre
Yani starter gübrenin olmadığı sıralarda mesela bu tıkanabiliyor şu hortumlar.
Kilometreyi düşündüm.
Tıkandığı zaman orada verim haritasında değil, gözle de net bir şekilde böyle çizgi olarak görüyorsun, o çizgi kötü.
Tampona bakıyorum.
Doğal olarak deney yapmış oluyorsunuz zaten, değil mi?
Anasını stop farlar
Tabii bir sürü yap. Tabii. Ama biz bunları...
Kendiliğinden.
Evet. Bunun haricinde bir sistemde bu Mimzer'e özel bir sıvı gübre tankı veya gübre demeyelim ona, sıvı herhangi bir şey
Stoplar gitti. Sağ stop 4
Sıvı püskürtme.
aktarabildiğimiz bir şey var.
Allah Allah dedim ya.
Bakteri gönderir.
Sistem buradan alıyor.
Bir elindeki ürünlerden
Buradaki valvlerden vesaire geçirdiği zaman
Kadın oldu herhalde verdiğim ürün
şunları şuradan alırsam daha net göreceğiz.
Arabayı servise götürdüm. Tampon değiştirdim.
Buraya getiriyor.
Altını sanayiye götürdüm.
Şimdi burada bir ECU var. Yani bir bilgisayar var.
Dedi ki abi ben yaparım abi.
Bu bilgisayar her dört bilgisayar bir ana bilgisayara, o ana bilgisayar da şuradaki kutuya, oradaki kutudan da kabinin içerisindeki ana kafaya geliyor.
Evet. Bir de boyasını çekeriz abi. Tamam arkadaşlar. Tampon aldım. Biri 600 lira, biri 400 lira.
Verilerin aktarıldığı. Bunların içerisinde şey var, ölçüm pervanesi var.
Şeyde adamın numarası
Akışkanlığı, yani sıvının, buradan sıvı geliyor, ondan sonra buradan çıkıyor ve şu tekerleklere geliyor.
adam yeni çıktı. Alacağım abi.
Bu tekerleklerin yanında ben bu tekeri nasıl istersem ayarlarım. İstersen tohuma sıfır gelecek şekilde ayarlarım. İstersen 5 santim sağına, 5 santim daha derine ayarlayabilirim. Nereye istersem buradan bir sıvı gübre aktarma şansına sahip oluyorum.
Güzel. Güzel marka.
Bunun da ölçümünü hızımıza göre buradaki şey ayarlıyor. Şu pompa ayarlıyor. Bu bir pompa.
Ama benim arabamınkinden bakımı ve benim arabamınkinden daha iyi.
Bu pompa derken esasında bir dozajlama. Bunun pompa sistemi burada. Bu arada bu makine tamamen şeydi, demir yığınıydı. Bütün burada gördüğün her kablonun hepsini kendim üstüne monte ettim. Yani
O yüzden çıkarması da kolay oluyor şu anda.
çıkarması da kolay. Bir de sistemi çok iyi. <laughs> Mecburen biliyorsun. Burası pompası bunun. Bu pompa filtreden geçiyor ve bütün ağızlara şey veren, basıncı yapan pompa bu pompa. Dolayısıyla bu sıvıyı veren pompa şu aşamada. Bu zincirle çalışıyor gibi gözüküyor ama esasında hidrolik motoru taktık biz buna. Hidrolikle çalışıyor. Bu zincir öndeki asıl pompa görevini gören aleti çalıştırıyor. Bunun hidrolik olma şansı olmadığı için bu böyle çalışıyor.
Bu şeyden alan pompa, yukarıdan alan.
Evet. Bunlar filtreler.
Şey filtreleri, gübrelerin içerisindeki potansiyel pislikleri ortadan kaldırmak için kullandığımız gübreler. Burada bir tane daha yine bir filtre var. Buradan vanayı açıp kısabiliyoruz, basıncı ayarlayabiliyoruz. Buradan da zaten dediğimiz deminki kafalara, başlıklara gidiyor. Bu ekim esnasında uygulayacağımız her şeyi uygulatabildiğimiz gibi şunların arkasında böyle bir kanal var üstünde.
Hayvanın karnına bakıldığında zaman
Bu kanalın içerisine biz hortum koyabiliyoruz. Dolayısıyla toprak kapama mekanizması toprağı tohumun üstünü örtmeden önce üzerine jel veya sıvı formunda herhangi bir sıvıyı da yine bu sistemde aktarabiliyoruz. Yani biz
Bakteriyi bu kanaldan mı vereceğiz?
bakteriyi bu kanalda verebiliriz. Eğer tohumun üstüne bırakmak istiyorsanız bu kanalda vereceğiz.
Üstüne gideceği yer var.
Direkt üzerine böyle yapıştırıp gidecek.
Evet, direkt. Evet.
Hocam daha mantıklı o zaman değil mi?
Öyle olacak.
İşte onu deneyeceğiz şimdi seradaki şeyimizde.
Evet.
Senede olur.
Şimdi önceki formuna şeye gidelim.
Onu göreceğiz yani şeyde.